Merhaba arkadaşlar, Reyiz TV'den hepinize merhaba. Ben Salih. Bugün sizlerle arkadaşlar oneDio'da bir test daha çözüyoruz. Hatırlarsanız dün oneDio'da bir test daha çözmüştük. Bugün o testin ikincisiyle karşınızdayım. Şimdi sosyal medyada sana platonik aşık olan kişinin adını söylüyoruz. Öncelikle hoşlandığın cinsiyeti öğrenelim. Kadın. Bugünkü ruh halini anlatan bir emojiyi göster bakalım. Bugün şu anki halim çok sıkıcı yani. Çünkü bugün bir video çekecektik arkadaşlar. Ama cevap vermeyince çekemedik. Onun için bayağı sinirliyim şu an. Şöyle demek istiyorum. Ama bugün yani böyle de ya. İsminin baş harfi nedir? Bir dakika, 29 tane şey mi var? Vay be. S. Soy isminin baş harfi A. İsminde kaç tane harf var? 5. Soy isminde kaç tane harf var? 5. İrem sana aşık ama söylemiyor. Sosyal medya hesaplarında paylaş ve onu cesaretlendir. Yoksa bir ömür boyu ayrı kalabilirsin. Arkadaşlar direkt ben bunu Facebook'ta paylaşmam lazım. 2 dakika bir bekleyin. Buradan Facebook'a girelim hemen. Buradan İrem bana aşık. Tabii ki de öyle bir şey yapmadım arkadaşlar. Şimdi bir teste daha geçiyoruz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdiki testimiz ise bize saç boyama tercihlerini söyle. Sana karakterini söyleyelim. İlk olarak şunu sormamız lazım. Saçlarını daha önce hiç boyattın mı? Hayır. Şimdi sınırlarını öğrenelim. Saçını pembe, mavi, mor gibi farklı renklere boyatacaksın diyelim. Bu renk ne kadar süreliğine saçında kalırdı? Pembe, mavi, mor. 1-2 günlük. O değil de sadece kadın saç şeyleri var. Şimdi iş daha belirgin hale getirelim. Hadi saçını boyatmak için bu renklerden birini seç. Hep de şeyleri renkli ya. Seçsem hiçbirini seçmezdim. Belki bu. Diyelim ki yukarıda seçtiğin renge kesin boyatacaksın saçını. Bu renk saçında en fazla ne kadar kalırdı? 1-2 saat de 1-2 gün en az. Sen şimdi de cesaret sorusu. Peki yukarıda seçtiğin renge saçını ne kadar da boyatırdın? Şimdi de cesaret sorusu. Peki yukarıdaki seçtiğin o renge saçını ne kadarını boyatırdın?
Tamamını boyardım yapsaydım. Sence renkli saçın en çok yakıştığı yabancı ünlü hangisi? Şimdi Rita Ora, Katy Perry, Kylie Jenner, Lady Gaga. Bence buna yakışmış ya. Buna güzel gitmiş. Katy Perry'e. Son zamanlarda sence renkli saç en çok kısa saçı mı yoksa uzun mı? Kısa. Bulmuş. Ama bu kız testiydi yani. Ama sıkılgan biriyim. Bunu da bulmuş. Neyse arkadaşlar, bir diğer testimize daha geçelim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Son testimizde güzel bir test var. Beğendiğin yiyeceklere göre kaç çocuğun olacağını söylüyormuş. Şimdi beğendiğin yiyeceklere göre kaç çocuğun olduğunu söyleyeyim diyor. Peynir mi zeytin mi? Peynir. Kiraz mı erik mi? Abi kararsız kaldım. Eriği de çok seviyorum. Kirazı da. Erik çok ekşi. Kiraz. Kiraz demek istiyorum. Patatesli yemekler. Of, bu da çok şey ya. Pizzayı çok dehşet seviyorum. Ama lahmacun diyeceğim ya. Lahmacunu daha çok seviyorum. Adana kebap tabii ki de. Of, bu da çok şey ya. Canım çekti şimdi. Abi cips demek istiyorum da. Şimdi ikisi var deseler patates kızartması yerdim. İskender kebap. İnegöl köfte. Dondurma. Künefe mi baklava mı? Şimdi künefeyi de güzel olursa severim de bak künefe diyeceğim. 4 çocuğun olacak. Woohoo! Sen ne yaptın? 4 çocuğum olacakmış arkadaşlar. Şimdi bir test daha yapıyoruz arkadaşlar. Çünkü 5 dakikalık oldu video şu ana kadar. Bir test daha yapıyoruz ve son teste geçiyoruz. Arkadaşlar son testimizde çok güzel bir test. Hangi sosyal medya platformunda fenomen olmalısın? Başlayalım. Twitter'ı nasıl kullanıyorsun? Takip ettiklerimi okumak için bakıyorum. Fazla yazmıyorum. Aklıma ne gelirse yazıyorum. İz 40 karakter yetmiyor sanmıyorum. Bazen unuttuğum olur. Var ama yani takip ettiklerimi okumak için bakıyorum yani. Çok kullanmıyorum. Facebook'a dair en sevmediğin şey hangisi? Akraba, konu komşu, aptal paylaşımlar, sadece tanıyorum diye saçma paylaşımlara maruz kalmak. İstekleri, aptal uygulama, her zaman söylemek. Şu da çok kötü bir şey ya, en kötüsü bu. YouTube kanallarına abone oluyor musun? Ya herkese abone olmam yani. Bir YouTube kanalı açsan şey ne olurdu? Mizah. Yani bu da biraz daha mizah ama istiyorum da dönecek biraz daha. Bir Instagram filtresi seç.
Twitter'da kaç kişiyi takip ediyorsun? 0 ve 100 arasında. Son olarak var ama kullanmıyorum. Facebook'ta fenomen. Zannetmiyorum ya, benden Facebook'ta çıkmaz ya. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz sağ alttan videoyu beğenmeyi unutmayın. Eğer videoyu beğenmediyseniz beğenmemeyi de unutmayın arkadaşlar. Geçen video güzel bir like sayısı gelmişti. Bu videoyu bir 10 like sayısına tamamlarsak çok güzel bir video gelecek yani arkadaşlar. Çok beğeneceğiniz bir like sayısı, yani 10 like geçtiği zaman çok güzel bir şaka geliyor arkadaşlar. Hatta söyleyeyim şakayı buradan, ona göre like atın siz arkadaşlar. Eğer bu video 10 like gelirse yarın sevgilime ayrılma şakası yapacağım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.